Selamünaleyküm arkadaşlar. 8. sınıf din kültürü dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlık çalışmamızla sizlerleyiz. Diğer derslere ait yazılı hazırlık videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi şimdi gelin hemen çalışmamıza başlayalım. Sınavda karşımıza çıkabilecek bu önemli kavramları mutlaka bilmeliyiz. Boşluk doldurma, eşleştirme ve doğru yanlış sorularında bu kavramlar karşımıza mutlaka ama mutlaka çıkacaktır. Hemen bakalım kavramlarımıza. Dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarından belli bir miktarını ihtiyaç sahiplerine vermeleridir. Müslümanların yılda bir kez malının veya parasının belli bir miktarını Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermesine zekat denir değil mi? Ayrıca unutmayalım, zekat İslam'ın 5 temel esasından birisidir. Hemen getirip bir numarayı zekatın karşısına ne yapıyoruz? Yazıyoruz. İkinci ifademize bakalım. Allah'ın rızasını kazanmak için kişinin kendi malından harcama ve bağış yapmasına denir. Evet, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak niyetiyle harcamada bulunmaya ne deniyordu? İnfak deniyordu. Hemen 2 numarayı getirip infakın karşısına yazdık. İslam'da zekat ve hac gibi mali yükümlülükleri yerine getirilmek için asgari zenginlik ölçüsüne denir. Evet, dinimizde zekat ve fıtır sadakası verebilmek, hacca gidebilmek, işte kurban kesebilmek ve diğer bazı mali ibadetleri yerine getirebilmek için belirlenen mali yeterlilik ve bu zenginlik ölçüsüne nisap denir değil mi? Nisap miktarı denir. Hemen getirip 3 numarayı nisabın karşısına yazdım. Geldim 4'e. İslam'da toprak ürünlerinden alınan zekata ne denirdi? Öşür denirdi. Hemen öşürün karşısına da yazdık 4 numarayı. 5'e geldik. Kişinin ibadet niyetiyle yaptığı her türlü maddi ve manevi güzel, yararlı ve iş davranışlara, bakın maddi ve manevi olan güzel yararlı davranışlara, işlere, bir gülümsemeye bile biz ne diyorduk? Sadaka diyorduk. Hemen 5'i de getirip sadakanın karşısına yazdım. Bir işi yaparken elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Evet, biz bir işi yaparken elimizden gelen tüm çabayı veririz ve sonucu Allah'a bırakırız. Buna da ne denir? Tevekkül denir. 6 numarayı buraya yazdım. Sizin şu anda yaptığınız aslında değil mi? Sınavlara çalışıyorsunuz, videolar izliyorsunuz, işte defterden, kitaptan, her yerden çalışıyorsunuz. Yarın da belki sınava gireceksiniz. Elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz ve artık Allah'a dua ediyorsunuz. Artık işin sonucunu Allah'a bırakıyorsunuz. Yani tevekkül ediyorsunuz aslında. Geldim 7'ye. Kesintisiz bir şekilde sürüp giden, devam eden sadakadır. Kişi öldükten sonra bile ona sevap kazandırmaya devam eder. Neydi bu sadaka? Sadakayı cariyeydi değil mi? Bu önemli. Sınavlarda karşımıza çok çıkabilir. Üzerine bu videoda da çok durduk. Sadakayı cariye kişi öldükten sonra da devam eden sadakaya deniyordu. Hatibül Enbiya, yani peygamberlerin en güzel konuşanı olarak adlandırılan peygamber tabii ki de Hazreti Şuayb olacak. 8'i getirip buraya yazıyoruz. Hatırlayalım, Hazreti Şuayb Medyen ve Eyke halkına peygamber olarak gönderilmişti. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesi neydi? Kaderdi değil mi? 9'u buraya yazalım. Her şeyi takdir etmesine kader diyorduk. Bu evrende olmuş olacak her şeyin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine de kaza diyorduk. Sınavınızda ilk sınav konularından olan kader ve kazadan da sorular gelebilir. O yüzden oraya da mutlaka bakın. Geldim son ifademe. Yüce Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu yasalara, bu tüm yasalara ne deniyordu? Sünnetullah deniyordu. Hemen onu da getirip buraya yazdık ve bir sonraki Doğru mu yanlış mı kısmımıza geçtik. Evet, biraz önceki kavramları çok iyi bir şekilde bilirseniz doğru mu yanlış mı sorularını kolaylıkla yaparsınız. Hemen bakalım. Tevekkül bir iş yaparken elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır demiş. Evet, doğru bir ifadedir. Biraz önce açıkladık bunu değil mi? Yüce Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu yasalara sünnetullah denir. Biraz önce bunu da yapmıştık. Bu ifademiz de doğrudur. Bakın sünnetullah'a ve tevekkülü bildikten sonra doğru yanlış sorularını da artık yapabiliyoruz. Canlıların doğması, gelişmesi ve üremesi gibi olaylar fiziksel yasalara örnek olarak verilebilir demiş. Hayır, canlının doğması, gelişmesi, üremesi bunlar nedir? Biyolojik yasalardır. O halde bu ifadem yanlıştır. Sorumluluk kişinin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesidir. Kesinlikle doğrudur. Bizler hepimiz sorumluluk sahibiyiz değil mi? Verdiğimiz kararların sonuçlarını üstleniyoruz. Ona göre kararlar veriyoruz. Bir işin yapılması için harcanan beden gücü, kafa gücü ve zahmete ecel denmez, emek denir. Ecel nedir? Bir insanın hayatının sona ereceği o vakite ecel denir. O halde bu ifademiz yanlıştır. Sadaka-i cariye insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Evet, bu ifademiz doğrudur. Örneğin okul yaptırmak, cami yaptırmak ya da işte sağlık açısından bir ilaç bulmak, bir aşı bulmak. Bunlar nedir? Sadaka-i cariyedir. Çünkü biz öldükten sonra da ne yapar? Sevabı devam eder. Zekat sadece Ramazan bayramında yerine getirilir demiş. Hayır, bu ifademiz yanlıştır. Zekat vermenin belli bir zamanı yoktur. Nisap miktarı malın üzerinden sene geçmiş olması zekat vermek için yeterlidir diyoruz. O halde sadece Ramazan bayramında yerine getirilir ifadesi yanlıştır. Zekat verecek kimsenin Müslüman olmasına gerek yoktur demiş. Zekat verecek kişinin Müslüman olması gerekir. Ayrıca zekat verecek kişinin akıllı ve ergenlik çağına girmiş olması da gereklidir. O halde gerek yoktur dediği için yanlış diyeceğiz. Maun suresi Mekke döneminde inmiş ve 7 ayettir. Maun yardım, zekat ve iyilik demektir demiş. Kur'an-ı Kerim'in 107. suresi olan Maun suresi Mekke döneminde inmiş ve 7 ayettir. Maun aynı zamanda yardım, zekat ve iyilik demektir. Bu ifademiz doğrudur o halde. Temel ihtiyaçlar kapsamına giren malların da zekatı verilmelidir demiş. Temel ihtiyaçlar neydi? Yeme, içme, barınma, giyinme, sağlık, eğitim, ulaşım gibi giderlere biz temel ihtiyaçlar diyoruz. Bu nedenle temel ihtiyaçlar kapsamına giren malların zekatı verilmez. Burada verilmelidir dediği için bu ifademiz yanlış olacak. Doğru mu yanlış mı sorularımızı bitirdikten sonra hemen test sorularımıza geliyoruz. Herkesin yararlanacağı cami, okul, hastane, çeşme gibi kalıcı hayır kurumları yaptırmak veya yapılmasına katkıda bulunmak sadakadır. Aşağıdakilerden hangisi bu tür sadakaları tanımlamaktadır? Üzerine çok durduk değil mi bunun? Sadakayı cariyeydi. Artık sadakayı cariye ile ilgili soru gelse kaçırmayacağınıza eminim. Bakın yine sadakayı cariyeyi sormuşuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sadakayı cariye örneği olarak gösterilemez demiş. Sadakayı cariye insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakaya denir. Evet, hayırlı evlat. Biz öldükten sonra da insanlara hayır dokunur mu? Dokunur. O halde sadakayı cariye olarak gösterilir. Faydalı ilim. Biz öldükten sonra da ondan yararlanır mı insanlar? Yararlanır. O halde nedir? Sadakayı cariyedir. Hastane yaptırmak. Biz öldükten sonra da insanlara faydası olur mu? Kesinlikle olur. Ancak tebessüm etmek nedir? Sadece sadakadır. Biz öldükten sonra da ne yapmaz? Sevap devam etmez. O anlık bir sadakadır diyebiliriz. Geldik yukarıda verilen kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir?
Hemen bakalım. Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyetidir. Neydi bu? Cüzi iradeydi değil mi? Hemen cüzi iradenin olduğu yerlere artı koyalım. Birinci cüzi irade kesin. Allah'ın canlılar için yarattığı bütün nimetlere verilen addır. Allah'ın canlılar için yarattığı bütün nimetlere ne deniyordu? Rızık deniyordu. Rızık olan yerlere artı koydum. Yüce Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesi de neydi? Külli iradeydi. Külli iradenin olduğu yerlere artıyı koydum. 3 tane artı alan hangi şıkkımda? A'da değil, B'de değil, C'de değil. Evet, D şıkkında 3 tane artım var. O halde doğru cevabım D şıkkı diyorum. Geldim diğer soruma. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in hangi konuya dikkat çekmektedir diyor yukarıdaki hadise. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Hadise hangi konuya dikkat çekmektedir? İslam'ın yardımlaşmaya verdiği öneme. Evet, buna dikkat çekmektedir. İslam'ın doğruluğa, doğrulukla ilgili herhangi bir şey var mı? Hayır, yok. İslam'ın namaza verdiği öneme, namazla ilgili bir şey var mı? Yok. İslam'ın oruca verdiği öneme değil, İslam'ın yardımlaşmaya ve paylaşmaya verdiği öneme değinmektedir diyoruz. Doğru cevabımız o halde nedir? A şıkkıdır diyorum. Hemen gelip diğer test soruma bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Maun suresinin mesajlarından biri değildir? Hatırlayalım, Maun suresi neydi? Yardım, zekat ve iyilik demekti. Buradan yola çıkarak ne yapabiliriz? Aslında bu soruyu da çözebiliriz. Yardımlaşmaya İslam dininde çok önem verilmiştir. Evet, bu Maun suresinin mesajlarından biridir. İbadetlerde gösterişten kaçınmak gerekir. Bu da Maun suresinin mesajlarından birisidir. Hac bizi iyiliğe yönlendirmelidir. Hac bizi iyiliğe yönlendirmelidir. Bu Maun suresinde geçmez. Öyle her hacla ilgili herhangi bir ifade ya da bilgi yoktur. İnsanları yardımlaşmaya teşvik etmek gerekir. Evet, bu da yine Maun suresinin mesajlarından biridir. Ancak hac bizi iyiliğe yönlendirmelidir nedir? Onun Maun suresinin mesajlarından biri değildir deyip doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. Geldim diğer soruma. Sadece Ramazan ayında ailedeki kişi sayısınca ve en geç bayramdan önce verilmesi gereken sadaka türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ramazan ayında bayramdan önce verilmesi gereken bir sadaka nedir? Fıtır sadakasıdır. Halk arasında bu sadaka türüne ne denir? Fitre de denmektedir. O halde fıtır sadakası A şıkkında var. Hemen getirip fıtır sadakasını olduğu kısmı işaretliyorum. Ayrıca fıtır sadakası kişi başına göre verilir. Bir ailedeki bütün bireylerin fitresini aile büyüklerinden biri verir diyebiliriz. Fitre miktarı kişinin ekonomik düzeyine, işte maddi durumuna göre ne yapabilir? Değişebilir. Geldim diğer test soruma. Aşağıdakilerden hangisi sadaka-i cariyeye örnek olarak verilemez demiş. Faydalı bilimsel keşifler ve icat yapmak sadaka-i cariyeye örnek verilir. Okul, ibadethane veya hastane yapmak yine sadaka-i cariyeye örnek verilebilir. İhtiyaç sahibi birisine sadaka vermek, hayır, bu sadaka-i cariye değildir. Çünkü sonrasında da sevabının devam etmesi lazım. Ağaç dikmek ve doğayı korumak da yine nedir? Sadaka-i cariyeye örnek verilir. Ancak C şıkkı örnek verilemez diyoruz ve Yukarıdaki tabloda hangisinin zekat oranı yanlış verilmiştir diye soruyor. Şimdi belli miktarda malların belli miktarda zekat oranları vardı. Bunları bilmemiz gerekiyor. Altın, gümüş, nakit para ve menkul değerlerin zekat oranı 30'da 1 değil, 40'ta 1. Yani 1 bölü 40 olması lazım diyoruz. Birinci yanlış verilmiş. Diğerlerini de bir inceleyelim. Toprak ürünlerinde zekat sulama ve gübreleme gibi masraflar yoksa 10'da 1'dir demiş. Evet, sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa 10'da 1, varsa 20'de 1 oranında verilir. Doğrudur. Madenlerde 5'te 1 oranında demiş. Çıkan madenin miktarına bakılmaksızın 5'te 1 oranında zekat verilir. Doğru demiş. Sığır ve manda 30-40 arası sığır ve manda için 2 yaşında bir dana verilir demiş. Evet, bu ifademiz doğrudur. Ve sığır ve manda için 30'da 1'dir. 30 ve 40 arası sığır manda için de 2 yaşında bir dana ya da işte buzağıdır. Hangisi yanlıştır demiş bize. A şıkkı yanlış, 40'ta 1 olacaktı. 30'da 1 yazdığı için yanlış. Hemen geldim diğer soruma. Hazreti Şuayb ve gönderildiği Medyen ve Eyke halkı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım. Hazreti Şuayb Medyen ve Eyke şehirlerinin halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Doğru. Medyen ve Eykeliler bir olan Allah'a inanan, ölçü ve tartıda hile yapmayan adil insanlardı demiş. Hayır, kesinlikle böyle değil. Onlar o zamanlar ticarette çok fazla hile vardı. Orada çok fazla hile yapılırdı. Aynı zamanda Allah'ın birliğine ne yapmazlardı? İnanmazlardı. O halde B şıkkı nedir? Yanlıştır. Medyen ticaret yolları üzerine kurulmuş bir şehirdir. Evet, o ticaret yolları üzerine kurulmuş önemli bir şehirdir. Medyen ve Eykeliler helak edilmiştir. Bu ifademiz de doğrudur. Ancak ölçü ve tartı hile yapmayan adil insanlardır ifadesi nedir? Yanlıştır diyoruz. Evet, yukarıdaki zekatla ilgili verilen bilgilerden hangi kişi veya kişilerin verdiği bilgiler yanlıştır demiş. Hemen bakalım. Önce bir hatırlayalım mı? Zekat kimlere verilir, kimlere verilmezdi? Kimlere verilmez? Aile içindeki karı koca birbirine zekat veremezdi bir kere. Anneye, babaya, büyük babaya veya büyük anneye de zekat veremezdik. Anne baba kendi çocuklarına ve torunlarına da zekat veremezdi. Aynı zamanda zenginlere ve Müslüman olmayanlara da zekat verilmezdi. Şimdi Umut demiş ki anneme ve babama zekat verebilirim demiş. Hayır, veremezsin. Bu ifademiz yanlıştır. Hazal demiş ki kardeşime ve amcama zekat verebilirim. Evet, ihtiyaç sahibi kardeşe ve ihtiyaç sahibi amcaya ne yapılabilir? Zekat verilebilir. Kübra demiş ki zekat farz olan bir ibadettir. Evet, Kübra doğru söylemiş. Emre de demiş ki dinen zengin sayılan kişiler zekat verir. Evet, dinen zengin sayılan nisap miktarına ulaşmış kişiler ne yapar? Zekat verir. Hangisi yanlıştır o zaman? Sadece Umut yanlıştır değil mi? O halde D şıkkı benim doğru cevabım olacak. Geldim diğer soruma. Yukarıdaki paragrafta asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce bir paragrafı okuyalım. Zekat ibadeti sayesinde toplumdaki ekonomik adaletsizlikler ortadan kalkar ve zenginle fakir arasındaki uçurum aza indirgenmiş olur.
Zekat zenginle fakir arasında bir köprü, bir bağ işlevi görür demiş. Bu parçada ne anlatmak istemiştir bize? Zekat mali bir ibadettir. Bundan bahsetmemiş. Evet, mali bir ibadettir ama zekat her zengin vermelidir. Bundan da tam olarak bahsettiğini söyleyemeyiz. Zekat bir toplumun denge mekanizmasıdır. Evet bakın, zekat zenginle fakir arasında bir köprüdür, bir bağdır. Ne diyor? Ekonomik adaletsizlikler ortadan kalkar ve zenginle fakir arasındaki uçurum aza iner ve bir denge kurulur diyor. O halde C şıkkı kesinlikle doğrudur. Zekat her Müslüman vermelidir. Asıl anlatılmak istenen burada nedir? C şıkkında verilmiştir diyoruz. Ve geliyoruz yorum sorusuna. Yorum sorusunda sizler için hazırladım. Yorum sorusunu yorumlar kısmında mutlaka ama mutlaka cevaplamanızı istiyorum. Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan her türlü iyilik ve iyilik hangi kapsama girer? Yorumlarda mutlaka cevaplayın. Kendinize iyi bakın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Görüşürüz.